Alo.
Alo.
Hanımefendi hoş geldiniz programımıza.
Merhaba hocam. Hayırlı cumalar hocam.
Hayırlı cumalar diliyorum, merhaba. Buyurun efendim, dinliyoruz sizi.
Hocam ben 8 senedir evliyim hocam.
Evet.
Hocam 8 senedir evliyim hocam. Hocam eşimi hiç sevemedim yani. Kendimi çok zorluyorum, olmuyor. Burada zaten bizde boşanma da bir şey boşanamıyoruz hocam.
Bacı bir şey sorayım.
Çok zorluyorum ama eşimi sevemiyorum hocam. Ne yapayım acaba günah? Acaba günaha giriyor muyum öyle?
Bacı, sevmek ne demek? Ben merak ediyorum. Bu kelimeyi bana bir anlatır mısın? Yani neyi hissettiğini anlamak istiyorum da ondan dolayı soruyorum.
Hocam mesela nasıl diyeyim?
Sevmek ne demek yani? Sence yani?
Hocam eşime karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Mesela ona yanında durmak istemiyorum. Onun mesela sohbet etmek istemiyorum onunla öyle.
Yani alışamadın ona.
Evet, alışamadım hocam. Mesela eşime ona karşı hiçbir his yok hocam öyle.
Peki nasıl evlendin evlenirken bacı?
Hocam zaten küçükken evlendim. Biraz daha mesela isteyerek olmasın.
Yani ailen mi? <coughs> Ailen mi seni evlendirdi sana rağmen?
Evet, aynen. Aynen, aynen.
Kaç yaşındaydın evlendiğinde?
16.
16. Tabii küçük bir yaş. Çok hayli küçük bir yaş. En azından 20 yılı doldurması gerekir diye temenni ediyorum. Çünkü daha rahat tartabilme şansı, hatta 20 yaşında bile insanlar tartamıyor. <laughs> Ben yani 30 yaşında evlendim.
Hocam eşim
30 yaşında evlenmişim. Şu anda çok isabetli bir evlilik yapmışız ama elhamdülillah. Ama buna rağmen diyorum ki yani biz erken evlenmişiz diyorum. Kendi kendime, gençlere örnek olmasın. Gençler 20 yaşından sonra evlenin de kızlarımızı da küçük yaşta çok fazla küçük yaşta evlendirmeyin. Biraz üzülürler. Onlar biraz baskıya gelirler. Hep yıpranırlar biraz. Onun için biraz daha serpilsinler, akılları başına gelsin, piyasadan haberdar olsunlar, öyle evlendirin diye baba ve annelere rica ediyorum. Hanımefendi evladınız var mıdır?
yok.
Ha, 8 yıldır çocuğun olmadı mı?
Evet.
Olmadı mı, yapmadınız mı?
Yok, olmadı.
Olmadı. Biraz ondan mı sevmiyorsun kocanı? Ondan olabilir mi?
Yok, alakası yok. Ben mesela hep dua ediyorum ya Rabbi bana çocuk nasip etme ama eşimi mesela sevgisini içime ver. Hep dua ediyorum öyle. Mesela Rabbim bana çocuk vermese de bile ben isyan edecek bir insan değilim öyle. Mesela çocuk sevecek bir insan değilim öyle. Yani yeter ki diyorum eşimi seveyim yeter bana.
Peki eşinin ne yapmasını isterdin ki onu sevesin? Bana bir iki madde halinde söyleyebilir misin bacı?
Hocam eşim de zaten çok
Ya biz de anlamaya çalışıyoruz. Hani senin yaşadığın örneklikten ben de anlamaya çalışıyorum ki başkasına cevap verirken istifade edeyim senden.
tabii ki haklısınız.
Onun için soruyorum yani.
Yok haklısınız. Hocam eşim de mesela geldiğimde mesela küçüktüm. Hiçbir şey mesela bilmiyordum. Eşim de bana yardımcı olmadı. Hep sinirliydi. Sohbeti yoktu hocam.
Biraz yavaş konuş, yavaş konuş. Hızlı konuşma çok. Evet. Daha tane tane konuş ki anlayayım. Hı.
Eşim de bana yardımcı olmadı hocam. Mesela sohbet edecek bir insan değil öyle. Hep sinirliydi.
Yani seni önemsemedi öyle mi?
Ben de yavaş yavaş
Seni önemsemedi.
aynen öyle. Mesela ben de yavaş yavaş ondan soğumaya başladım. Zaten sevmiyordum ama çok soğumaya başladım artık. Artık yanında durmak.
Yalnız hanım kızım sen bir yanlış yapıyorsun. Bak diyorsun ki eğer dediğin gibi arkadaşlar alabildilerse eşimi sevmediğim için Allah'ım bana çocuk nasip etme diyorsun.
Evet hocam. Rabbim bana da çocuğumuz olmuyor hocam ama mesela ben de çok mesela diyorum ya Rabbi eşimi seveyim de yeter bana öyle diyorum.
Kızım eğer çocuğun olsaydı belki eşini severdin. Çocuğunun sevgisi sana eşini de sevdirirdi belki.
Ben, ama diyor musun hocam mesela tedavi olur ya, tedavi oluyoruz ama olmuyor. Mesela ben de dua ediyorum mesela tabii ki olursa ben çok severim ama nasip olursa olur ama olmasa da çok ihsan edecek bir insan değilim öyle.
Bacım belki olmamasında hayır vardır bilemezsiniz çünkü. Biz de siz de bilemeyiz.
Aynen. Ben de onu diyorum belki mesela Rabbim vermesi belki hayırlıdır mesela.
Evet.
Belki bilmiyorum yani.
Yani öyledir. Bundan dolayı ne kendini suçla ne kocanı suçla.
Yok.
Allah birine bir verir, birine hiç vermez, birine 10 verir.
Tabii ki.
Allah dengeyi böyle sağlıyor. Bu da bir imtihanın bir parçasıdır.
Aynen.
Neticede yaratan biz değiliz. Allah'tır yaratan. Takdiri nasıl yapıyorsa öyle tecelli ediyor. Burada iki yolun var. Ya eşinden ayrılacaksın ki tavsiye etmeyiz biz bunu. Çünkü ortada bir şiddet yok, kavga yok, gürültü yok, münakaşa yok, hakaret yok. Bir gönül şeyi var, kayması yok. İki, ya boşanacaksın veyahut da ben böyle yaşadım bugüne kadar, bundan sonra böyle götürürüm diyeceksin. Boşandığında ne olacak? Ailene dönmen gerekir. Ailen seni kabul etmeye hazır mı acaba? O bir. Durumun müsait olmayabilir. Nerede kalacaksın? Sen şimdi genç bir hanımefendisin, 16 yaşında evlendiğine göre 24-25 yaşındasın şimdi. 8 yıldır evlilik olduğuna göre.
Evet.
Peki bundan sonra bir daha evlendin, evleneceğin adam kocandan daha mı iyi olacak acaba?
Sen onun huyuna, koca senin huyuna alıştı. Birbirinizi idare edin. İki dost gibi yani. İki aşık gibi değil de iki dost gibi en azından. O olmuyorsa bu olsun en azından. Gibi idare ederseniz daha mutlu olursunuz. Belki gönülden Allah'ım bize bir çocuk nasip et dediğinizde, çünkü ben 15 yıl evli olmalarına rağmen çocukları olmayıp da sonra çocukları olan kişileri bilirim. 15 yıldır. Çocukları olmadı. Çok istediler. Tedavi oldular hatta. Olmadı. Tedaviye cevap vermedi ama sonra tedavi olmadan Allah nasip etti. Verdi mi? Veriyor Allah, Cenab-ı Allah yani. Allah kurallara uymak zorunda değil, biz kurallara uymak zorundayız. Allah diledi mi aradan çıkartır bir şey. Nasip eder. Eşiniz sizinle yaşıt mı?
Efendim hocam?
Eşin kaç yaşında? Seninle aynı yaşta mı?
32 yaşında hocam.
42.
32.
Ha, 32. O da genç daha, genç delikanlı. Peki eşin sana boşanalım diyor mu bacı?
Yok.
Eşin seni seviyor mu peki?
Burada boşama yasak.
Seni seviyor mu?
Hocam gerçekten ben mesela eşimin sevgisinden hiç inanmıyorum yani. Ben de inanmıyorum yani. Evet, o da çünkü bir kere hocam o diyor bana, diyor ben seni sevmiyorum öyle.
Niye inanmıyorsun ya? Adam sevmezse sevmiyorum <laughs> diyor yani. Mecbur değil sana.
O da diyor.
Ama sen ona surat edersen, seni sevmiyorum gibi bir şey ima edersen onun da yapacağı şey budur. Yani yapabildiğin kadarınca sabretmeni tavsiye ediyorum. Ama hocam ben nefret ediyorum artık. Aynı odayı paylaşmak, aynı nefesi paylaşmaktan ben nefret ediyorum diyorsan din sana boşanma kapısını açmıştır. Git boşan demiyorum ama sana bu kapı açıktır diye söylüyorum. İslam dini diğer dinler gibi bir kısmında evlilik yasak, bir kısmında boşanma yasak bazı diğer dinlerde. İslam böyle değil yani. Bazı mezheplerde daha doğrusu. Diğer dinlerin bazı mezheplerinde genelde öyle değil çünkü. Yani karar senin artık. Bizim bu konuda bir şeyimiz yok. Biz mutlu olun, birbirinizi sevin, birbirinize tahammül edin, birbirinize rıza gösterin deriz. Bizim temennimiz bu olur ancak. Başka bir şey söyleyeceğim, başka bir şey var mı son olarak?
Hocam ben günaha giriyor muyum acaba? Merak ediyorum da hocam. Günaha giriyor muyum acaba sevmediğim için?
Yani bir kişiyi sevmemekle günaha mı giriyorum mu diyorsun? Anlamadım.
Evet. Evet, mesela eşimi sevmediğim için günaha giriyorum öyle.
Yok. Yok bacı, niye günaha gireceksin? Sen kalbine hükmedemezsin. Muhabbetine hükmedemezsin. İnsan hükmedemediği şeyden sorumlu olmaz. La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Allah gücünün yetmediğini kuluna yüklemez. Kulun yettiğini ancak yükler. Yani kuluna yeteni, kulunun yetebildiğini, yetirdiğini ancak yükler. Yani sevmek zorunda değilsin. Ama tahammül etmenden yanayım ben. Son bir şey daha sorayım. Aileleriniz biliyor mu bu işi? Aileler biliyor mu iki tarafın aileleri? Senin eşini sevmediğini
Aynen. Yok, biliyor tabii ki, söyledim onlara.
biliyorlar.
Evet.
Ne diyorlar peki? Devam et diyorlar.
Ona diyor sabret öyle mesela diyor sabret.
Sabret diyorlar. Peki sen boşandın.
Evet.
Nereye gideceksin peki sen?
Babamın yine.
Baban seni kabul eder mi?
Yok.
Peki annen de kabul etmez. Babandan dolayı, doğru mu?
Aynen.
Kardeşlerin de kabul etmez.
Kardeşlerim onlara söyledim, onlar beni anlıyorlar dedi. Ben seni iyi anlıyorum mesela.
Bacı anlamak ayrı şey, kabullenmek ayrı şey.
Evet. Aynen anlamlar.
Anlarlar da yarın iş başa düşünce ne işin var burada derler. Sana bir ay bakarlar, ikinci ay güle güle derler.
Evet aynen. Aynen.
Peki eşin senin ekmeğini, yemeğini, ihtiyacını karşılamıyor mu?
Karşılıyor hocam. Allah razı olsun ondan.
Tamam yani. Kavga gürültü yok, dövme yok, sövme yok. İçin ısınmadı.
Ama kavgamız tabii ki mesela huzurumuz yok hocam.
Şöyle dua et yani, ya Rabbi aram...
Bilmiyorum yani. Mesela sohbet edemiyoruz birbirimizle. O da mesela
Sohbet edemeyebilirsin. Biz de sohbet edemiyoruz bazen. Yani <laughs> her saat, her dakika eşimizle daha ne var ne yok, ne var ne yok da demiyoruz bacı yani.
yani
Herkesin evinde bazen sükut ettiği, sükunet buldu, kendi nefsine döndü, telefonuyla meşgul oldu, zikirle meşgul oldu, namazla, kitapla meşgul oldu.
bilmiyorum hocam gerçekten mesela
Bazen eşlerimiz bize kızıyorlar çok kitapla meşgul olduğumuz için yani. Ya diyorlar bir kitabı bırak da bizimle bir sohbet et dedikleri oluyor eşimizin. Yani benim hanımla aramızdaki bazen <laughs> tartışma demeyeyim de hanım bazen ya 3 saattir kitaplarla meşgulsün, bir çay iç, bir kahve iç, bir bırak bakayım filan dediği oluyor binde bir de olsa. Bu son derece normal bir şey bacı bunlar. Bunlar olur şeylerdir yani.
hocam ben böyle söylüyorum ama gerçekten mesela biliyor musun? Öyle içimde tutmuşum tutmuşum artık. Ya yorgunum artık. Ya çökmüşüm artık. Bedensel olarak çökmüşüm yani. Bilmiyorum ne mesela çünkü evet
Diyor. Kendini öyle hissediyorsun. Bir gün kocanla bir karşı karşıya geliriz inşallah. Ben kocanla karşı karşıya gelsem diyeceğim ki her gün hanım içeri girince hanımına 10 defa seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum de.
İnşallah. İnşallah.
Hanım
Hocam şimdi mesela nasıl mesela <laughs> güzel konuşması falan mesela öyle güzel konuşmayı bilmiyor hocam. O da, mesela ben çok zorluyorum da eşim izin vermiyor bana onu seveyim mesela hocam.
peki aranıza Allah muhabbet koysun. Tabii ki hakaretvari konuşması kabullenmez bir şey.
Aynen. Mesela bilmiyorum yani ben öyle içimde ben öyle konuşuyorum ama
Aranıza bacı büyük probleminiz yok ya. Olmayan problemi kendine problem ediniyorsun. O dilinde bazı şeyler varsa yanlış, onu düzeltmesi lazım. Size dua edeceğiz inşallah. Ama çok büyük problemin yok. Kalbi problem var. Muhabbetle ilgili veya dille ilgili üslubu bilmemek problemi var. Eşinden kaynaklanan. Ama yani bir şey kırarken Bir şeyi yıkarken yerine ne koyacağınızın farkına varın. Bir şey kırdıktan sonra, testi kırıldıktan sonra istediğin kadar yamansın, testi kırılmıştır. Sıfırdan yeniden hamurlanması gerekir vesaire, o da olursa şayet. Testi kırıyorsun, ondan sonra diyorsun ki ya testi keşke kırmasaydım, biraz şu olsaydı bu olsaydı. Arkadaş boşandın, nereye gideceksin? Gideceğin yer var mı? Gideceğin yerde mutlu olacak mısın? Sana bakacaklar mı? Kaç gün sana bakacaklar? Seni boşanmaya teşvik edenler. Herkes her boşanan için söylüyorum bunları. Tabii her şeyin hesabını iyi yapmak gerekir diye söylüyorum. Karar sizin tabii ki. Biz ancak tavsiye edenlerdeniz, tebliğ edenlerdeniz. Karar mekanizması sizsiniz.